yirmi beş Eylül Pazar günü. Bu seferse Samsun'dan değil Ordu Fatsa'dan sesleniyorum. üç buçuk katlı, şu an üçüncü katındayız. Eski bir yapının video çekimindeyiz. Bu daire gibi altta iki tane daha örnek dairemiz var. Aynı bu şekilde. Üstte de bir çatı katımız var. Bina komple satılıktır. Alan yıkıp yeniden yapabilir veyahut da elden komple geçirebilir. Ordu Fatsa Şerefiye mahallesinde. Her katta tek daire, üç buçuk katlı binamız iki yüz yirmi bir metrekare arsa alanına kurulu. Gördüğünüz gibi mutfak ayrı, çok geniş, yüz on metrekare kadar var daire. iki artı bir dairemiz.